Merhaba arkadaşlar.
Fazlası Kalsın.
Bugün videomuzda ee, buranın adını öğrenemedim hala.
Yağlı sayesinde biraz fazla aldım ben. Bir kere mahsus edildi ya.
Nasıl fazla? Neyin fazlasını aldı?
<laughs> Neyse ben buraya e, neydi adı?
Çocuk başına iki yüz lira, bir lira vermiyorlar.
Postane diyeceğim.
Gittim.
Evet arkadaşlar, ben devam etmek istiyorum. Annemlerin sesi çıkarsa lütfen kusura bakmayın.
Akbank'ın oradan yukarı doğru.
Çünkü konuşmayın diyorum, konuşuyorlar. Çok sinirimi bozdular, neyse.
İyi gezdin hani.
Ee, o
He?
İyi gezdin.
zaman şimdi ben
Ne gezmesi be?
Ne yaptın ya?
burada hemen başlayalım açmaya.
Oradan merkeze Akbank'ın oradan girdim.
Bu malzemeleri hem size göstereceğim hem de alacağım bazılarını.
Şeyin oradan çıktım.
Bu arkadaşlar böyle çok tatlı bir mektup.
Eski kaymakamlığın oradan.
Ee, merhaba Kompet, Snippet pardon.
Oradan da yukarı doğru geldim, eve geldim. Ekmek aldım Hakmar'dan, geldim.
Ee, Snippet'cim bu kime gelmiş?
Para da ortadan yırtık.
Bu bu kime gelmiş?
Böyle ortadan yırtılmış yüz, yüz lira.
Aa, bu Hira'ya gelmiş.
Asla almıyordu onu.
Aa, bana getirmediler.
Yırtık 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 değil de sadece azıcık yırtık var.
Hira'ya gelmiş. Hiç mutlu değilim.
Kim almıyor?
Neyse.
Hakmar'da.
Ee, devam edelim.
Sonra bir kız al, aldı.
Bu da, bunu da ben Hira.
Sonra para buruşuk diye şeyden geçmedi. Cırt cırt ediyor. En sonunda geçti.
Ee, bu da böyle bir tane lamba. Ben bu lambayı almayacağım.
İyi geldi. Gelmiş mi?
Böyle asılıyor. Bunun ne asıldığını hatırlamıyorum.
Güzel oldu.
Ben sen ne aldım? Ben aldım.
Hatırlıyorum ama adını bilmiyorum işte. Ee, bu da fotoğraf kamerası. Bence çok tatlı. Bunu da alabilirsiniz. İçinde böyle çeşit çeşit fotoğraflar var. Bence alın. Öneririm. Tavsiye de ederim. Baksanıza, neyse. Ee, bu da böyle. <laughs> Ee, yılbaşı kıyafeti galiba. Cadılar Bayramı. Ben bunu da almayacağım arkadaşlar. Ee, hızlı yapmak istiyorum çünkü akşam oldu. Saat on iki falan. Ve yapmam lazım. O köpekler çok tatlı. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bunları alamayacağım. Köpekleri çöpe attım. Neyse, köpekler çöpe gitti. Hiçbir hayvanı çöpe attınız mı? Diyeceksiniz ki şimdi manyak mısın? Biz niye hayvanı çöpe atalım? Diyeceksiniz ama merak ettim. Yani böyle miniş olmaz ama oyuncak yani miniş, Barbie hayvanları, evcil hayvanınızdan bahsediyorum. Evinizde olan evcil hayvanınızı çöpe attınız mı? Atanlar abone olsun. Atmayanlar like atsın. Bu arada ben onlara göstermeyi unuttum ama e, göstermeyeceğim artık çünkü e, birazcık sıkılıyorum. O yüzden göstermeden hemen alacaklarımı alıyorum. Bunu alacağım arkadaşlar. Bu arada gelece- e, istediğiniz videolar varsa nasıl yapabilirsiniz şimdi? İstediğiniz videolar varsa beni Roblox'ta bulup söyleyebilirsiniz. Adım sekiz K Y sekiz K. Yani bana da yani bakabilirsiniz. İstek atarsanız hepinizin isteğini kabul edeceğim.
Ee, ve biliyorsunuz ki ben hepinizi çok seviyorum. Aa, bu arada ben bunu masal alabilirim. Masal bunu çok sevecektir. Bu masaya masal alacağım. Doğum günü yaklaşıyor masalın. İki, e, kaç yaşında olacaksın masal? Masalın kaç yaşında olduğunu unuttum. üç yaşında girecek. De hatırladığıma göre. üç yaşına girmiyorsa da üç yaşına girecek. <laughs> Ne bileyim ben işte. Unuttum arkadaşlar. Ne yapabilirim? Ben unutunca işte beyin gidiyor zaten. <laughs> Neyse. Masal'a şimdi seveceği bir şeyler almam lazım. Sevmeyeceği şeyler masalda ne işi var? Evet. Masal okula başlayacak. Bence bunu alabiliriz anaokuluna. Ben bunu ağzıma sürdüm, alamayız. Alacağım bana ne. <laughs> Bunu masal alacağım. Masal böyle şeylere bayılıyor zaten. Kendisinden geçiyor. Bakın mesela bu da masalda yok. Şu an masalın hiçbir şeyi yok. Hepsi küçük oluyor masala. O yüzden annesi ona yeni şeyler alacak. Aa, ben niye bu biberi aldım ya? Yanlış bir şey aldım. Bir şey alacaktım orada. Başka bir şey vardı. Onu alacağım. Neyse. Ee, burada da böyle eşyalar var. Ben bunların hiçbirini kullanmıyorum. Yani almayacağım. Bunlar şimdi hep beraber çöpe gidecekler. Ee, arkadaşlar bu videomuz en az on dakika olması lazım. Çünkü ben e, anladım artık. İnsanlar Toca Boca videosu seviyor. O yüzden Toca Boca videosu atmak istiyorum. Bunu da ablama götüreceğim. Masal yine bunlara bayılıyor. Masala bunu alacağım. Evet, neden diyeceksiniz bu kadar masal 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 masal. Ama masal benim yeğenim yani, ben onu seviyorum. Allah çok tatlı kız aslında. Yanında dursanız on dakika on beş dakika vallahi çok iyi bir kız. Videolarıma çıkmak o da çok istiyor ve elinden geldikçe videolarıma masalı da alacağım. Masal biliyorsunuz ki benim ablamın kızı. Ve ablamın da e, gelmesini istiyor musunuz? İşte <coughs> istiyorsanız lütfen like atın. Like atanları anlamış oluyorum. İstiyorum demek olduğunu. Bu arada kanalımda şu anda yedinci videosunu çekiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlar siz kanalıma abone olmayınca ben ağlıyorum. Olunca ben sevinçten havalarda uçuyorum. Çok mutlu oluyorum. Ama siz almayınca benim böyle gözlerim yerde yaşlı yaşlı. Çok üzülüyorum siz kanalıma abone olmayınca.
Kapanı açık bırakırsınız, tamam mı?
Lütfen kanalıma abone olun. Hepiniz çok ponçik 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 çocuklarsınızdır eminim ki. Çocuk değilseniz de bile e, lütfen benim kanalıma abone olun. Hiç kimse hiç kimseyi linç etmek zorunda değil. Beğenmezseniz videolarıma abone olmak zorunda değilsiniz. Neyse ben devam edeyim videomuzun konusundan. Sesim niye böyle çıkıyor? Sesim ben de bilmiyorum. <laughs> Burada e, böyle aa, sunflower ayçiçeği anlamına geliyor. Bakın ayçiçeği. Sunflower çöp at. <laughs> Atmam abla seni. Ben sunflower çok seviyorum. Sunflower abla, Queen abla, bu videoyu onlara etiketleyin lütfen. Çok isterim. Acayip çok isterim. Paşa ses çıkarmayın. Kedi geldi vallahi, hepinizi mıncırlar. Kedi geldi de arkadaşlar. Bizim evde de papağan ve muhabbet kuşu var. Zaten kapak fotoğrafından da görmüşsünüzdür papağanımızı. Çok tatlı. Nazar değdirmeyin ayol. Bu arada Hira'nın kapak fotoğrafı da bence çok tatlı. Onu da izleyin. Hira izlenmeyince üzülüyor. Bu arada bağlantıyı her zaman kopyalayın. Bağlantıyı her videoda kopyalayın. Ki daha çok insan görsün. Çünkü bağlantıyı lütfen bakın dilimde artık tüy kalmadı. Bağlantıyı kopyalayın demekten. Çünkü ben bunu anlatamıyorum herhalde arkadaşlar. Vallahi kimse izlemiyor ki videoları. Kurumuş boğazım, bekliyorlar ya boğazım ve onlar. Neyse. E, arkadaşlar e, lütfen kanalıma abone olun. Masal'ın doğum günü videosu da gelecek. Bir dahaki hafta sonuna kalıyor. E, cumartesi günü Masal'ın doğum günü videosu geliyor. Bunu da kaçırmayın lütfen. Çok güzel olacak. Yani dönüşü güzel bir video olacak. Valla ben Masal'ıma çok güzel doğum günü hazırlayacağım. Umarım. Yani sizin beğenmeniz de önemli. Yine hatırlatmayı unutmuyorum. Ka- e, beğendiyseniz videolarımı beğenin arkadaşlar. Yani beğenin dedim, abone olun böyle böyle böyle. Açacaksınız şöyle tık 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 yapacaksınız. Çok zor bir şey değil. E, böyle arkadaşlar bunlar çok tatlıymış. Bir de bu ama ben bunları sevmiyorum. E, bu arada bana içerikleri böyle içerik tavsiye etmek istiyorsanız şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Benim yorumlarım açılmıyor. Evet, ama ne yapabiliriz ki? Düşünüyorum. Bulamadım. Ee, o zaman ben elimden geldiğinin en iyisini yapmaya devam edeceğim. Bu arada benim elimden gelenin en iyisi şu anda bu. Tabletimi hiç hareket ettirmemeye çalışıyorum. Sonra galiba buldum çözümünü. O e, rüzgar sesi gelmemesi için. Bir böyle deneyeceğim. Ee, lütfen. Lütfen.
Burada ablamın karakterini e, ablam konuşturamayacak maalesef. Ama lütfen bilmiyormuş gibi davranın. Yani hiç bilmiyormuş gibi davranın. Her şeyi baştan hayal edin ben böyle küçük videolar çekerken. Bu arada ben hepinizi çok sevdiğimi unutmayın. Bu arada size bir dahaki videomda demiştim. Önceki videoda. Bir dahaki videomda size anılarımı anlatacağım demiştim. Ama galiba bir dahaki video ya da yarınki, yarından sonraki gün. Öyle, e, bu arada ben unutmayın ki her gün video çekmeye çalışıyorum. Her gün, her gün, her gün. E, o zaman bence çok uzattım ben konuyu. Masalın hediyelerini paketleyelim. Ben kapanışı yapayım. on dakika oldu zaten. on dakikalık videoyu da izlenmiyor. Ee, herhalde insanlar Toca Life videosunu böyle King'lerinki gibi istiyor. Ee, masalın hediyeleri bunlar. Belki yarın daha çok alabilirim. Çünkü Masal benim için önemli bir kız. Biliyorsunuzdur. Böyle çok tatlı hediye paketleri. Bayıldım. En sevdiğim renkler. Turuncu, yeşil, kırmızı. Bu ne? Yeşil, yeşil. Bir tane var zaten. Yeşil. İstemem. Aa, durun ablamı görüyordunuz. <laughs> Pembe de var. Mor. Evet. Mor da geldi. Hepsini buna koyalım. Kapatalım kapağını. Aa, <laughs> olmadı. Neyse, masanın hediyeleri bunlar. O zaman ben kapanışa geçiyorum. Geçiyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen siz de beni birazcık sevin yani. Abone olun kanalıma, like atın, bağlantıyı kopyalayın. Kuzenimin kanalına da abone olun. Ben zaten bunları size daha önceden söylüyorum. Neyse o zaman tontişler, görüşürüz.